Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Burak Yardibi. Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, zaten mezun olacağıma yakın bir dönem olduğu için böyle bir etkinliklere katılmayı da kendime uygun görüyorum. Çünkü üniversitenin son dönemleri kendime bir şey katabilmek için, kendimi geliştirmek için önemli olan etkinlikler bunlar. Ve etkinliğin içindeki konsepti de çok beğendiğimden dolayı kendimin de bu konuda hem gelişip hem de e, orada gelenleri veya kendi gittiğimiz zaman oradaki etkinliklerde kendimi daha iyi ifade edebileceğimi düşündüğüm için bu etkinliğe katılmayı düşünüyorum. Temsilci genç olmayı düşünüyorum daha doğrusu. Yani bu kadar söyleyebileceklerim bu kadar yani bu konu hakkında. Seçilebilirsem çok mutlu olurum ama seçilmezsem de can sağlığı olsun. Zaten son dönemim olduğu için de bundan sonra da iş hayatına atılmayı, sonrasında ilerlemeyi düşündüğümden dolayı hem belki C V'me yazabilecek bir şeyler de katabilirim kendime. E, meclisin gezileceği Anıtkabir'i görmek, görecek olmak da kendi adıma çok güzel bir şey ki Anıtkabir'e bir kere gittim ama tekrardan da gidebilmek benim adıma çok iyi bir duygu olur.